En iyi jilet budur. Dünyanın bütün meşhurları bununla tıraş oluyor. İngiltere Kralı, rahmetli Başkan Kennedy, taçsız Kral Pele, Beckenbauer, Kaleci Maier, Nadia Comaneci, Brigitte Bardot, Fenerbahçeli Cemil. Hepsi şöhretlerini bu bıçağa borçludurlar. Evet, denemesi bedava, hem de hiç para vermeden. Bakın, mesela şu vatandaşın sakalı uzamış. Şimdi 2 dakikada susuz sabunsuz bu iş hallolacak.
Allah Allah!
Bakın abiler,
Bak.
fennin son harikası, Alaman mucizesi, bütün meşhurların bıçağı.
Dur yahu!
Sen dur vatandaş ya, başına devlet kuşu kondu be. Evet abiler, dikkatle bakınız, bakınız. Su yok, sabun yok, gibi cibicis marka krem. O da fabrikamızın hediyesidir, çok muhterem abilerim. Evet, evet bakınız. Lütfen saatlerinize bakınız. Yalnız 17 saniyede tamam bu iş. 1, 2,
Oh!
3, 4, 5, 6, şöyle 7.
Aman be! Oh! Oh! Ah!
Evet bitiyor.
Ah! Oh!
8, dur.
Yeter be! Oh, ay! Ay!
Lütfen sakin olunuz.
Yeter be, yeter! Suratımı kan içinde bıraktın be!
Telaş yok. Kesikler için harika kan ilacı satıyoruz. Puh! Getir bakayım, nerede kardeşim?
Yürü ulan karakola eşşoğlu eşek seni!
Ah!
Ne hale getirdin beni be?
İmdat! Adam öldürüyorlar!
Ben evlat!
İşler nasıl?
Gene mi siz? Rica ederim gidin başımdan.
Gidemem, babam gündeliğimi keser yoksa.
Niye?
Artık burada çalışıyorum da ondan.
Eski işiniz daha güzel değil miydi?
Eski işim de ne?
Ne olacak? Aylak aylak dolaşıp kızlara asılmak.
Hepsine değil ki, en güzeline.
Hayatımda senin kadar inatçı bir insan görmedim.
<laughs> Öyleyimdir. Ailemin tek çocuğuyum, babamı tanıyorsun. Ama annem bir melektir. Beni de çok sever. Ne istersem yapar. Bu yüzden de şımarık büyüdüm.
Belli oluyor. Peki benden ne istiyorsun?
Arkadaşlık etmek. Pazar günü buluşalım mı?
Niçin?
Çünkü seninle beraber olmak hoşuma gidiyor.
Fabrikada beraberiz ya.
Ha, sahi fabrika. Artık orada işim bitti, çalışmayacağım. Çünkü seninle tanıştım.
Geç oldu, eve gitmeliyim.
Hayır, pazar için söz vermeden bırakmam.
Peki.
Kazım efendi.
Hayrola?
Senin birader kahvede bir adamın gırtlağını kesmiş.
Ne?
Komiser az gelsin diyor.
Hayrola komiser bey, gene ne halt etmiş bizimki?
Sorma, kahvede jilet satıyormuş.
Jilet mi?
Ya.
Evet abi, bak ben bir anlatayım.
Sus sen be! Evet.
Evet'i bu. Jileti bu beyin yüzünde denemek istemiş, hem de rızası olmadan.
Beyefendi de haklı olarak şikayetçi oldu. Ben Ziya'nın kötü bir adam olmadığını anlattım.
Bak!
Senin de efendi bir esnaf olduğunu söyledim. Bey de sağ olsun anlayış gösterdi, şikayetini geri alacak. Ama bir özür dile, teşekkür et kendisine.
Çok geçmiş olsun beyefendiciğim, sağ olun, sağ olun.
Yani yok, ne yapalım?
Bu benim kardeşim, <laughs> hıyarın tekidir.
Evet.
Aşk olsun abi ya!
Sus be! Bir hatadır etmiş, büyüklük göstermişsiniz, sağ olun efendim, sağ olun.
Hadi barışın bakalım.
Beni affetmek suretiyle göstermiş ol...
Oraya, oraya!
Ha, büyüklüğe teşekkür etmek için şu ufak hediyeyi kabul buyurun.
İstemem! İstemem be!
Al kardeşim, al ya!
İstemiyorum ya!
Al be anam be!
İstemiyorum dedim!
Yürü, yürü be!
Allah Allah! İstemiyorum!
Ya ne işler? Sen niye zahmet ettin abi? Ben kendim çıkardım karakoldan ya.
Allah cezanı versin! Hala konuşuyor. Ulan adam affetmeseydi bu gece içerideydi.
Yok canım! İçişleri Bakanı arkadaşımdır. Çok sıkışırsam ona telefon ederdim. <laughs>
Bana bak herif, boğarım ulan!
Baba!
Boğarım ulan, boğarım, boğacağım!
Bırak, baba bırak!
Bana bak Mehmet, al götür şunu, gözüm görmesin. Elimden bir kaza çıkacak, yeter ulan, yeter be!
Gel amca.
Dur be! Allah Allah! Gene biz kabahatli olduk ya!
Bana bir söz ver Ahmet.
Neymiş o?
Bir de beni Maksim'e götür, ne olur.
Param olunca götürürüm.
Gece işi tatlıdır amca. Sarhoşlar iyi para verirler.
Öyle mi?
Amca bir dakika bekle. Bir arkadaşı gördüm de. Mehtap!
Mehmet!
Ne işin var buralarda? Kim bu herif?
Hop hop, ağır ol bakalım. Önce sen kimsin onu söyle.
Çekil, seninle sonra görüşürüz. Kim bu dedim?
Ay bırak kolumu!
Bırak ulan kızın kolunu, it oğlu it!
Ay anneciğim!
Ulan seni gebertirim!
Geberteceğim seni köpoğlu!
Aa, ne oluyor ya? Mehmet vur!
Al köpek!
Ulan ben şimdi gösteririm ha!
Köpek!
Gel buraya! Aa, Ahmet! Sen ha?
Amca!
Ulan senin! Dur! Mehmet vurma!
Karışma amca!
Ya yapamazsın!
Kafasını kıracağım şu itin!
Dur!
Kafasını!
Bırak amca! Kardeşin ulan! O senin kardeşin be!
Ha? Ne dedin sen amca?
Kardeşin dedim! Kardeşin! Öz kardeşin! Nasıl vurursunuz lan birbirinize?
Kardeşim mi?
Ya, işte böyle. Ne dersiniz bu işe?
Şaşırdım amca.
Ben de.
Bir yerin acımıyor ya.
Yok canım, biraz boğuştuk o kadar. Sen de iyisin değil mi?
<laughs> Yok bir şeyim.
Amcam olmasa dünyada tanıyamazdım. Çok değişmişsin.
Sen de.
Hatırladın mı? Aynı yatakta yatardık.
Hı hı. Babam bir top almıştı hani. Ben de ilk gününden berberin camını kırmıştım. Kabahati de sen üzerine almıştın. Benim suçlarımı üstlenirdin hep. Annem seni dövünce ben de ağlardım.
Kardeşlik çok güzel şey.
Kardeşlik güzel de ben ne yapacağım şimdi?
Sana ne oldu amca?
Daha ne olsun ya? Anneniz babanızla, babanız annenizle görüşüp konuştuğumu bilmiyor. Bir öğrenirlerse keserler beni ha. Şimdi siz tanıştığınıza göre...
Merak etme amca, seni ele vermeyiz.
Aslan yeğenlerim benim be! Hayt be! Hayt koşla!
Zeynep. Zeynep.
Ne var? Hasta mısın yoksa?
Yok canım.
Niye uyandırdın beni?
Çok mühim bir haberim var. Sabahı bekleyemedim. Bil bakalım kimi gördüm. Mehmet'i.
Mehmet de kim?
Kim olacak kardeşimiz?
Kardeşimiz mi?
Anlat be, çatlayacağım şimdi.
Sonra ne oldu? Sonra tabii çok seviştik. Öyle tuhaf oldum ki kardeşim olduğunu anlayınca. Görseniz bir de yakışıklı ki.
Bana benziyor demek.
Yakışıklı dedi ulan, lafa turp sıkma. Sonra ne yaptınız?
Eski günleri konuştuk, utanmasam ağlayacağım.
Beni sordum, Ömer ne yapıyor dedim ha?
<laughs> Tabii ikiniz de sordu.
<laughs> Ya biz de görseydik şunu be.
Ötekileri de.
Hepsini göreceğiz, bu pazar için sözleştik.
Allah!
Yavaş oğlum, babamı uyandıracaksın.
Ne yapayım?
Gazoz işte hazmetsin ha.
İki tane falan getirdim.
Oo!
Bir tatlı daha ya.
Yok abi, yeter.
Sen hiç değişmemişsin Yaşar.
Sadece 130 kilo oldum. Ben nasılım Zeynep?
Çakı gibi.
Tırnak çakısı gibi. <laughs> Bunlar hep benimle dalga geçerler böyle.
Kıskanıyorlardı seni Ömer.
Doğru.
Sen babamı hatırlıyor musun?
Bir kere rüyamda gördüm.
Ben de anamı unuttum neredeyse. Ufak boylu ve tombuldu, hepsi o kadar.
<laughs> Gene öyle.
Ben babamı çok merak ediyorum.
Ben de anamı.
Ne tuhaf değil mi çocuklar? Üçümüz anamızı tanımıyoruz, üçümüz de babamızı.
Sahi abla, neden böyle olmuş?
Olmuş bir kere. Şimdi altı kardeşin buluşması şerefine gazozlarımızı havaya kaldıralım.
Evet.
Haklısın.
<laughs>